Merhabalar, nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Ee, bugün e, kaçıncı gün ya? yetmiş altıncı gün olması lazım. Şöyle altı saat elli dakikalık bir çalışma yaptım. Ee, ya bugün bilmiyorum, karnım ağrıyordu çok. Ee, yani gene bir şeyler yaptım. Şöyle iki tane yapamadım kaldı. Fonksiyonlar ve A Y T fizikten soru çözümü, onu yapamadım. Karnım ağrıyordu. Bir de ne bileyim, bugün biraz bence verimsiz geçti ya. Öyle çok verimli bir gün değildi. Ama şöyle yedi saat çalıştık. Ee, çok uzatmadan ben göstereyim o zaman yaptıklarımı. Şöyle bir tane paragraf denemesi çözdüm. Ee, böyle beş yanlış var. Ya dediğim gibi ya bugün yaptığım her şeyi böyle bayağı isteksiz yaptım. Bilmiyorum, bugün bir e, herhalde bilmiyorum yani hastalıktan dolayı kan mı ağrıyordu bilmiyorum yani. Ee, atalım. Onun dışında başka ne yaptık? Şöyle üçgenler denemesine başladım. Ee, güzel kitapmış, beğendim. Yani ilk denemesi kolaydı. Bir şunu çizemediğim için yanlış yaptım. Onun dışında diğerleri doğru. on dört soru var. on üçe bir geldi. İyi deneme, güzel deneme. Çözülebilir. Onun dışında başka neler yaptım? Şuradan bir tane sayılar denemesi attım da yani gene yani bunu da öyle çok odaklı çözmediğim için yanlışım bayağı geldi. Şöyle şuradan başlamıştık. Şu yanlış geldi. Ee, şurada bir yanlışım var. Şunu yapamadım. Yani o kadar isteksizim ki hani yapamadıklarıma bile bak bakasım gelmedi. O yüzden bugün bir, bir tık böyleydi. E, nazar boncuğu olsun. Her gün bayağı verimli çalışıyoruz. Bugün bugün de böyle olsun. Ee, şöyle bir tane fen denemesi çözdüm. Açabilirsem. Yok, bu değildi. Şuydu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bu. Ya bir tane A Y T fizik sorumuzu sormuşlar. Yok kuvvetten kayıp, kuvvetten kazanç. Ne bileyim ben bunu. Burada da ve e, şey yer değiştirme büyüklüğü eşit. Yönleri eşit değil. O yüzden yanlış. Dikkat hatası yapmışız. Ee, onun dışında bir tane şurada bir yanlışımız var. Elektrik sorusu. Ee, bir tane de şey. Ya bunda da dikkat hatamız var. Şu yedi olacak. on dörde dört. O yüzden ikinci öncül doğru oluyor. Ee, bir yanlış da orada var. Kaç bir yanlış. Ha, bir tane kalıtım sorusu sormuşlar. Dedim ben buna uğraşamam. Kaç yanlışım var? iki yanlış. üç, dört, beş. on üçe beş gelmiş. İyi değil. Atalım. Onun dışında başka ne yaptık? <clears throat> Bir tane problem çözdüm şöyle. Ee, arkadaydı yanlış yapmışım ha. Şunu çözdüm şöyle bir test. Aynen bir test şöyle. Ee, şunlar var ya hani e, rakamsız problemler. Onlar işte. Ondan bir test çözdüm. Ee, yani şu an bile isteksizlik var üzerimde ya yani. Ee, şu videoyu çekip hemen Lost izleyeceğim. Yoruldum zaten.
Ee, şöyle ha destek harekete başladık. Ya bugünün en verimli kısmı buydu. Destek hareketi e, işledim, anladım. So- Mebi'den soruları da çözdüm. Ama Mebi'yi gösteremeyeceğim. Mebi'den de beş set çözdüm bu arada. Ee, şöyle. Böyle destek hareketi hallettik. Ee, sindirim sistemine de geçeriz. Başka bir gün. Ee, son olarak geometri var. Geometriden de yamuk çözdüm. Ee, şöyle yamuğu açabilirsem. Kusura bakmayın ya, biraz bir tık e, isteksiz çektiğim için biraz kötü olmuş olabilir video ama yapacak bir şey yok. Bayağı yorgunum. Şöyle bir, iki, böyle iki buçuk test falan attık. Şurada bıraktım. Ee, zor, zor sorular vardı ya. Bu test özellikle yani A Y T tarzında test olduğu için bence zordu. Ee, öyle yani. Geometri de böyleydi. Video çok uzun olmasın, dört dakika olsun. altı saat elli dakika, yedi saat çalıştık.
Ee, yarının programını yazmadım. Yazarım. Yatarken yazarım. Öyle. Yani bugün fonksiyonları çalışamadım. Bir de A Y T fizik çözemedim. Canım sağ olsun. Ee, bugünün böyleydi. Umarım sizin gününüz iyidir. Görüşürüz.